Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Phoveus oynayacağım. Karşımda Badang var. Şimdi ayakkabıyı bu yaptım da bunu değiştireceğim. Bunu fiziksel savunma ayakkabısı yaparız. Birazcık geç girdim. Soluk soluğu almamdan da anlaşılıyordur herhalde. Ne yapabilirsin ki Harith'le yani? Ne yapabilirsin? Git 4 level ol. Kasıl, düşürme kendini. Burada yapacağım bir şey yok, emin ol. Ki zaten rotasyonları yukarıya doğru olmuş. Şöyle oha!
First blood.
Abi bu kaç... La sen ne yapıyorsun la? Rahatsıza bak ya. Bu neyin hasarını vuruyor bu kadar? Stun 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 stun. Eğer buradaysa ayvayı yedim.
An ally has been slain.
Okey. Öldü. Kaçacak mı? Şaka mı? Harbi mi? Bir canla kaçtı diyecekken kaçtı valla.
An enemy has been slain.
Allah'tan 4 level değil Kagura. Tamam, minyonumdan çıkar mısın? Minyonumdan... Ya oğlum.
Slain the turtle. Launch attack.
Burayı alırım. Hiç affetmem valla. Burada geldi, hemen şurayı da alayım. Güzel. Lane'inden de bak. Geldi bir de öldü. La abicim defol git ya. Sana kaç defa geri çekil atayım ben. Çok merak ediyorum ya. Seni kesemem.
Team destroyed a turret.
Tamam. Altında biraz önde gözüküyoruz. Niye öndeyiz lan biz?
Killing
Güzel. Onu da düşürdüler. Erken oyun Dyrroth faktörü. Dyrroth yargısını dağıtıyor. Dağıt abisi, dağıt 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 dağıt. Hop. Buradan bir şey çıkmaz. Fulya terim. Nick'e bak. Öldü. <laughs> Ulan oğlum ya. Geleceğim mi buraya? Bizim Harith abartmakta mükemmel yani. Şunu sustur. Ha, sen beni kesemen, ben seni kesemem. Burası böyle değişik bir koridor oldu, haberin olsun. Ama şimdi sen de takasa girerim yani.
Güzel. Ultiyi de boşa attık. Hayırlı uğurlu olsun. Bedava bir ulti gitti. Şimdi ikinci tam kar sopası yapacağım arkadaşlar. Uzun vadede zaten yaparım. Ama kısa vadede yapayım. Hem büyü hasarım olsun hem de savunmamı elde etmiş olayım. Sebep 1. One Man ultisi. Sebep 2. Badang ultisi. Sebep 3. Yin ultisi. Bunların hepsi baş sebep. Daha doğrusu sebep. Baş sebepse One Man. One Man sıkıntı. Şimdi buradan şöyle bir 140-150 altın. Hayallerle yaşamaya devam et. Kardeşim buraya niye geliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Burada sürekli, daha doğrusu ani hasar verebilecek kimse yok. Ben Phoveus'um. Ben o çar değilim yani. O adama ulti atsan da çeksen de yine kesemeyiz. Ha, ikiniz kesersiniz. Ama benle yapacağınız iş değil yani. Ben yapamam onu. Boş yere yormayın yani kendinizi. Hop. Güm. Güm. <laughs> One man GG. Hop. Hop. Güzel. O da onu çekti. Mükemmel oldu. Tamam. Oyun şu an koptu burada. One Man hareket de etmek istemedi ama hiçbir şey değişmedi yani. Burada mısın? Değilsin. Kule altı badanka. Heritle. Ölünce gelmeyen pişmanlık hissi. Ultile. Burada mı badanka? Oy. Allah aşkına ultim gelebilir mi? Güzel. Kar sopası. Ya sen mükemmel bir detaysın be. Ya sen mükemmel bir şeysin, tamam mı koçum? Bak. Sen mükemmel bir şeysin. Öne geçmişken hasarı yapıştırıp devam ediyorum. Değnek yapacağım. Hatta var ya, bir tane kahin yapsak daha iyi olur. Bunun sayesinde daha fazla saldırmış oluruz. Kalkan versin bize. Fulya Terim çok az bir canla kaçtı. Oyun bir an önce şöyle güzel güzel fightlara dönebilir mi? Franco fail fiske attı. Ulti de yok bizde. Aslında var ya, Ayaz lazım ya. Burayı çok fazla itmeyelim arkadaş. Ya da itelim zaten. Minyonlara bıraksam da itmiş yani burayı. Uğraşmaya değmez. Fight'a gidelim. Kaplumbağa fight'a dönecek gibi duruyor. Yin düştü. Oğlum şara ormanda oynayıp kanoslamış balta çıkıp öldürme çılgınlığına girmek nasıl bir lovluk ya Allah aşkına.
Öldüm. Çıktım mı? Çıktım. Van Van'ı yine düşürdük. Aşağıdan kule zaten gidecekti. Orada gitsin de bir rahatlasın ya. Sıkıntı yok. Hiç problem değil. Bir kahin, bir ayaz, bir de değnek yapar dizilimi tamamlarım. Şu anlık böyle gözüküyor. Oo, karnım gurulduyor ya. Üşüttük yine herhalde birazcık. <clears throat> Geliyorum oraya. Ultim de geliyor. Obo. Eyvah ya, onu da keserler. Bak şimdi altın farkına bak. Darut düşmedi mi? Düştü. Altın farkı 3000. Nefret ediyorum hiç oynamamış gibi muamele yapmasından. Gelsene gel gel. <laughs> Gel bir şey diyecektik yahu. Van Van nereye kaçarsın? Altı üstü bir iki kelam konuşacaktık. Bir şey demeyecektik yani. O kadar da fazla. Güzel. Şimdi şurayla beraber galiba kahin bitiyor. Ver. Ver kahinimi. Ver ver ver. Ver. Şimdi de ayazlayalım kendimizi. Aslında kar sopası varken şöyle değnek yapsak. Sana ulti atmam ya. Dikkat etmeniz lazım. Stun üstüne stun yedi, güzel. Burayı satmayın. Bunu kestiysek bir anlamı olsun. Hı. Ayaz'ı önermiş ya. Ayaz'da kalmış galiba. Tamam ver o zaman Ayaz'ı. Vardır bir hikmet. Şimdi burada buff'ı var mı? Var. Şuradan yalnız şimdi çıkacaklar. Diyecekken yukarıdan devam etmişler. Vay arkadaş. Van Van'a oyun taşıtmaya çalışıyorlar galiba da. Salla oraya rastgele bir tane. Çok geç. İyi de yine sen o itemlerle bizim Harith'i kesemezsin ki. Hı?
Has been slain. Ally has been slain. Killing spree.
İşim bitti. Vur buna. Yalnız Bruno artık gelmen lazım. Bruno.
Mükemmel bir pik atmışım. Yani kendimi tebrik ediyorum. Ya o kadar diyorum sadece. Ya bitti ya. <laughs> Abi çok lazım böyle maçlarda. Van Van'ı sildi oyundan. Van Van'ı sildi oyundan yani. Ve doğru item. Kar sopası bitirdi oyunu orada. Çok güzel.
Enemy has been slain.
Şimdi ver değneği. Bundan hem can çalma, hem slow, hem yetenek gücü, her şeyim var. Mükemmel olacak bu item. Buraya aşırı yakışacak. Çok uzayınca eğer böyle Athenalar, parlak zırhlar falan havada uçuşursa ki sanmıyorum. O zaman o itemi değiştirir, adalet falan yaparım. Şuradan şu anda satmayacağım tek item kar sopası yani.
Enemy has been slain.
Şimdi Vaman çok güçlü ama işte bu item falan durdurabiliyor ya da doğru misilleme, doğru adamda misilleme cidden durdurabiliyor yani. Sence girer miyim oraya?
Down the Lord.
12 olsun.
Initiate retreat.
Vurmayın orada. Vur şuna. Haydi Lord'a gidelim. Saldır Lord'a.
Lord.
Siz ikiniz kesersiniz zaten. Ben hiç oralı bile olmayacağım şu anda. Bastım ama galiba öldüm ya. Bahane arıyorum. Lord'dan sonra satmamın nasıl bir bahanesi olabilir diye de. <laughs> Bulamıyorum. Bahanesi yok. Sattım işte. Birazcık sınırlarını görmek istedim. Peki Van Van ulti atınca niye ben kar sopası basmadım? Hemen cevaplıyorum. Dedim ki ben zaten burada ölmem. Birazdan da Lord gelince fight dönecek. Kule altında kalacağım zaman kar sopasının eksikliğini daha fazla hissederim dedim. Basmadım. Ama neyse ki Allah Van Van taramaya başladı. De hiç hasar yok ki garibim. Van Van Franco'da da ulti var ama Dyrroth onu satmış. Oo, oo. Hemen oraya yetişmem lazım. Hemen. De turşu etmişler Lord'u ya. Değil mi? Aynen.
Launch attack. Killing spree.
Van sana gelsem <clears throat> öldüğümle kalırım. Hiç gerek yok. 25 saniyeyi. Az önce alttaki fight'ta ultim çok çabuk dönmedi mi benim? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya çok ulti attığım için ve ondan sonra da biraz fight'ta kaldığım için mi öyle hissettim acaba? İki kere ultim döndü ya fight'ta. Yukarının minyonları galiba kuleyi açamaz. Yetişirler oraya şimdi. Aynen. Diğer lorda kaldı oyun. Kesinlikle bilerek satmadım. Hatamdı. Merhaba. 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 Güzel, o da onu kesti orada. Pekala Lolita Badank, bunlar neredeler? Ne yapıyorsun orada sen genç? Gel bakalım, gel bir selam ver. Böyle yakışıyor mu sana? Hop, güzel. Hadi bitirmeye gidelim. Fullüm de zaten şu anda. Ultim de geliyor. Hop. Yin. Yin. Garibim, bu nasıl bir ölüştü be. Öl lan. Öl. Öl. Turşu bir de Van Van almış first pick'ten. <laughs> İntikam alıyorum ya. Bazen öyle Van Van'lar geliyor ki abi picklerde o kadar kötü oluyor. Adamlar bir oyun taşıyor. Van Van'la bir gör. Bir ulti açtırıyor. Bir basıyor İlham'a çatır çatır herkesi kesiyor yani. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Karrie oynayacağım. Ormandayım. Birazcık zorlanacağım. Öyle gözüküyor. Karşıda çünkü sakat çarlar var. Şöyle şurayı keserek başlayalım işimize. Biraz geç mi kalacağım? Yok, niye geç kalayım? Vur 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 vur. Bu Q'yu denk getirmek imkansız buna. Bununla hiç uğraşmayalım. Ayakkabıyı büyü direnci yapmak yerine şöyle saldırı hızı yapsam daha mı iyi olur? Blues'unu çalmış. Güzel. Buraya gelir mi acaba o zaman acaba daha? Asıl gelmezse ayvayı yer. Güzel. Benim ormana girmiş olmasın. Kesiyorlar mı? Hop, bir Q daha. Aa, Q kalkan tutturamadı ama hasarı zaten yetiyor. Güzel. Mükemmel başlangıç. Ormanda Karrie oynarken Rahat oynamak çok önemli. Bu yüzden de Grock Valentin ikilisi var zaten. Agresif çarlar olmak üzere. Carmilla'yı saldık. Cidden sıkıntılı bir çar. Ben oynamadan önce bu kadar fazla alınmıyordu. Zaten güçlüydü, alıyor, alan vardı böyle hard tayfadan da. Ben oynadıktan sonra cidden artık her maç istisnasız her maç alıyorlar ve çok güçlü. İnanılmaz güçlü yani, anlatamam. Karşı koyulmuyor yani. Elinin körüne giderim. Safiye. Nereye giderim ben her sabah? Kule altı desteği oynayamayız. Şu değer mi? Teşekkürler. Kaplumbağa var. Kimdi bunların ormancıları? Carmilla. Gus 3 level hala. Şunu bir alalım o zaman. Hazır orman amblemimiz de varken burayı hemen parçalarız zaten. Çok çabuk kestim. Çok iyiydi. Bizimkiler üstünlük kurdular. Carmilla'nın işi bitti ya buff'ı alamayınca. Ormanda da iyi de tankta birazcık daha fazla etki koyabiliyor. Ormanda böyle arkadan o hasarı vuracak bir şey lazım. Ultisi zaten mükemmel kahramanın. Arkadan bir şey gerekiyor o çar için. Niye özür diliyor acaba? Lan! Hı. Aha, matkapçı amcanın değişik versiyonu geldi galiba. Öldü. Sabahtan beri midde zaten kimse yok. Ben şuraya gidip şunu kesecektim ama görüşüm sıfırdı. Korktum oraya gitmekten. Gus var karşıda. Tekleyebilir ya. Sıkıntı çıkartır ondan sonra o bize. Bir tane Athena boyun kesin akacak yani %100. Fight istiyorum ya. Hasar istiyorum. Yok mu hasar vurabileceğim bir yer? Ne oluyor la? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun birader ya? Allah'ım ya Rabbim.
Thank you. Thank you.
Or not to be.
Rica ederim diyor. Evet. Başladık şimdi tilt oyuna. Her şey eşitlendi bir anda. Yine üstünlüğümüzün bir anlamı kalmadı. Kaplumbağa istiyorum ama.
Keep up the rhythm.
Hemen şöyle şuradan taramam lazım. Güzel.
Ally has slain the turtle.
Şimdi bir tane şu itemi çıkayım. Ondan sonra canavar avcısı yapacağım. Canavar avcısı lazım bu oyun.
Ult is ready. And strength.
Aslında kritik dizilimi falan da gidilebilir de. Yok ya.
Faster and faster.
Biliyor mu acaba burada olduğumu?
An enemy has been slain. Attack! Initiate retreat. You have slain an enemy.
<laughs> Beyza. Al sana base. Turşu. Geldiler buraya.
One strike, one kill.
Oo, öldü ya.
Is not ready.
Mikrop gibi çar abi.
Ult is not ready.
To be or not to be.
Is not ready.
Ölmesi lazım. Yapma onu kes. Kanka adam, ben zaten bu taraftayım. O adam buraya gelmeyecek ya Valentin'le. Heh. Kurban olduğum. Yapma şunu. Güzel. Bu da turşu oldu. Hemen devam edelim. Bence var ya, bunu çıkmışken bunu tamamlayalım. Çünkü Karrie zaten şu anda hasar vurabilir. Tanklaşmam lazım. Kör ettim. Bence de kör ettin. Hiç çaktırma. Hiç sus. Oralı bile olma yani.
Ult is not ready.
O da sattı.
Team destroyed a turret.
<laughs> Minyonlar öldü. Uzmanım nereye gidersin? Ulti atabilir. Ah be kankam, bir işe yaramaz ki o. Her türlü hasarı vururuz yani, sen rahat ol.
Okay.
Canavar avcısı istiyorum. Gel buraya da. ADC'ye hiç gidemedik ama Leslie'yi kesmem çok zor. Kule altında şu an çar kesecek bir durumda değilim yani. Gitti sandım ya. Üzgünüm. Oraya gelecek durumda da değilim şu anda. Önce şunu almam lazım. Carmilla nerede?
To be or not to be.
Hey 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 hey. Kankam önüme. Şş, neyse ya. Rahatsız mısın oğlum? Hı? Rahatsız mısın yani? Niye yapıyorsun şu hareketi? Doğa rüzgarlık bir durum yok. Doğa rüzgarlık bir durum. Ya var aslında da. İşte o fight durumunda. Gerçek hasar mı atar? Fiziksel hasar mı atar?
One strike, one skill.
Onun riskini almaya gerek yok. Bir de farmı çok fazla. Bunu almam lazım arkadaşlar oraya gelmek için. Ve lütfen beni destekleyin. Hasar vuracağıma inanıyorum. Çekinme ya. Kovala. Güzel. Çekinme yani. Rahat ol. Her türlü erir. Carmilla'yı aldılar da arkasını destekleyecek kimse yok. Hızlı çarlar lazım Carmilla için. Ultiyi attığında direkt patlatacak kafasını. Yoksa şansı bile yok yani. Bir tane Athena çıktım.
To be or not to be.
Bitti işleri. Asa yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım acaba? Bilmiyorum.
Keep up the rhythm.
Aslında gerçek hasara bu kadar odaklanmışken bir tane de bitmeyen savaş. Güzel. Sen iki tane ADC'ye nasıl karşılık vereceksin? Pençem yok ama çok önemli değil. Alırız burayı. Hasarımız süper seviyede şu anda zaten.
One strike, one skill.
Güzel. Hiç oynamaya gerek yok. Şunu da alırsak mükemmel olacak. Atlas'tan henüz hiç ulti yemedim. Kafa kafaya gireceğim durumlar oluşmadı henüz. Ki girmem de zaten yani öyle bir duruma. İşim olmaz.
Faster and faster.
Dikkat. Bir tur dikkat.
Speed, precision, and strength.
Üstad Atlas nerede?
One strike, one skill.
Sen minyon musun Kalit? Ha? Seni kesiyoruz. Sen minyon musun? Ha, kendi takım arkadaşına diyordur büyük ihtimalle. Ne yapacaklar agam? Lord geliyor da.
Atlas'ın olduğu yere gitmek istemiyorum. Fight'ı dağıtmak daha mantıklıydı. Güzel.
Rhythm.
Atlas tek başına koridor ittiriyor. Saldır. Çök oraya. Çok geç kaldım be genç. Çok geç kaldın. Çok. Kule yine bende, lanet olsun. Oyundaki herkes kule bende diye şikayet ediyor ya. Buna ben de dahilim. Herkes her zaman kule onda ne hikmetse. Doğdular.
And fast.
Boşa attı la. Helal lan sana. Helal lan. Şimdi bir tane yeniden. Bence var ya zorlayalım ya. Çıkmayalım abi. Diğer lord'a gerçi bir dakika kalmış. Çok da fazla yok. O zaman satmayalım.
Faster and faster.
Bence saldırı itemi çıkayım bir tane daha. Ne diyorsunuz?
One strike.
Asa yapayım mı bir tane de? Ama son fight'ta da yeniden doğma şimdi işimize yarar ha. Eksikliğini hissederiz. Grock oyundan ayrıldı. Nasıl yani? O ne demek? O ne demek? Çok tehlikeli yerlerde dolaştığımın farkındayım. Ama buraların itilmesi lazım.
Get the rhythm.
Birazdan oyun kuracağız. En geride keseyim de şunu.
Speed, precision, and strength.
Oraya girmem yani, orada bekliyorsanız. İritel burada olsaydın keşke, Lord alacaktık. Tara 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 tara. Gel, öldü zaten Lord.
One strike, one kill.
Ulti attı mı acaba? Atmış. <laughs> Dur şu seni. Herkes Atlas oynamasın. Herkes Atlas oynayamasın. Güzel. Bitti oyun. Evet arkadaşlar, hiç vaktinizi çalmayalım. Vaktinizden yemeyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Lan! Lan! Karaktersiz.